iki bin yirmi yılı maalesef pandemiyle geçti. Sevdiklerimizi kaybettik. Covid on dokuz sebebiyle hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza önce Allah'tan rahmet diliyorum, ailelerine başsağlığı diliyorum. Biliyoruz ki Covid on dokuz pandemi iki bin yirmi yılı derken Türk çiftçisi hiç durmadı. Çalıştı, koştu. iki bin yirmi yılında da bizim Türk çiftçimiz yine hem kendi vatandaşımız için hem dünya için yine tarladan çıkmayacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle ben tüm vatandaşlarımızın yeni yılını kutluyorum. İyi yıllar Türkiye, iyi yıllar Manisa, iyi yıllar Salihli.